Merhaba sevgili çocuklar. Ben Seher öğretmeniniz. Size bir soru sormak istiyorum. Mutlu bir dünyada yaşamak ister misiniz? İsteriz dediğinizi duyar gibiyim. Ama bunun için bazı sorumluluklarımız, yani görevlerimiz var. Bu sorumluluklar hem dünyadaki güzellikleri korumak için hem de insanların iyi anlaşabilmesi için var. Gelin hep birlikte bu konu üzerine konuşalım. Affedersiniz, duyamadım. Ben büyüdüm mü dediniz? Aa, bir de okula mı gidiyorsunuz? Bravo size. Okula da gidiyorsanız büyüdüğünüzü söyleyebilirsiniz belki. Peki sizce okula gitmek büyümek için yeterli midir? Yatağınızda ve tek başınıza uyuyabiliyorsanız, kendi giysilerinizi ve ayakkabılarınızı kendi başınıza giyebiliyorsanız, evde oynadığınız oyuncakları siz topluyorsanız, evet, büyüdüğünüzü söyleyebiliriz. Şimdi sorumluluklarımızı tekrar hatırlayalım. Kendi yatağında erken uyuyor ve yatağından erken kalkıyor musun? Evdeki ilk sorumluluğun bu sevgili çocuğum. İkinci görevine hazır mısın? O halde doğru elini yüzünü yıkamaya. Tüm gece miden boş kaldı. Ona da bir günaydın demen gerek. Midene güzel bir kahvaltı armağan et de sana enerji versin. Okulda keyifli zamanlar geçirebilmenin sırrı mideni güzel yiyeceklerle uyandırmakta. Tabii bu arada sebze meyveyi ihmal etme ki vitaminler vücuduna can versin. Canlanman için, sağlıklı etkinlikler yapman ve oyun oynaman için vitamin gerek. Kahvaltımız bittiyse doğru banyoya. Elini ağzını yıkayıp bir de dişini fırçaladıysan okula koşmaya hazırsın demektir. Haydi bakalım okula. Okulda öğretmenlerin ve arkadaşların seni bekliyorlar. Sabah evdeki sorumluluklarımızı yaptık. Peki okuldaki sorumluluklarımız neler? Bir düşünün bakalım çocuklar. Enerji dolu bir güne başladığında tabii ki okuldaki etkinlikleri ve dersleri de dikkatli yaparsın. O halde okuldaki sorumluluğun dersleri ve etkinlikleri en dikkatli şekilde yapmak. Öğretmenlerimizi en iyi şekilde dinledik mi? Verdiği ev etkinliklerini de evde güzelce yaptıysak, okul sorumluluklarımızın büyük kısmını tamamladık demektir.
Ama her şeyden önce arkadaşlarımız ve çevremizdeki herkese güzel davranmak önemlidir. Çünkü bizim her şeyden önce iyilikle dolu bir kalbimiz olmalı. Sana iyilik yapanla mı, sana kötü davrananla mı arkadaş olmak istersin? Elbette ki iyilik yapanla. O halde mutlu dünyayı güzel davranarak gülümset. Arkadaşlarının yanı sıra iyi bir dostun daha var. Unutma, kitap senin en iyi dostundur. Her gün mutlaka kitaplarınla baş başa ol, seni iyi hissettirecektir. Sıra geldi evdeki hayatını güzelleştirmeye. Yaşadığın ev senin yuvandır. Yuvamızı temiz tutmak ve onu düzenlemek evdeki herkesin görevidir. Yatağını düzelten, oyuncaklarını toplayan, evde ailene yardımcı olan bir çocuksan seni kutlarım. Aferin. Gelelim doğaya ve çevreye karşı yapmamız gerekenlere. Çevremiz ve doğamız bizim dünyamızdır. Pırıl pırıl bir doğa mı, çöp içinde olan pis bir çevre mi istersin? Şu dağ ve su manzarası nasıl da güzel ve rahatlatıcı. O halde hemen çevremizi temiz tutmaya başlayalım. Son olarak söz edeceğim konu ise ülkemize olan sorumluluğumuz. Türkiye bizim güzel ülkemiz. Buradaki en büyük görevimiz iyi bir insan olmak. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti sizlere güvenerek kurdu. Hem iyi insan olmak hem çalışkan olmak en büyük görevimiz. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramımızı kutlayacağız. Ben de şimdiden bayramınızı kutluyorum. Sevgili öğrencilerimiz, mutlu ülkemiz, mutlu dünyamız için sevgiyle, saygıyla büyüyelim. Hoşça kalın.